1 milyar yıl önce galaktik bir boyutta Feeder yaşardı. Bir gün gizemli bir cadı ona sihirli oyun kartları verdi. Bu kartlar sayesinde güçlü klonlar çağırabiliyordu. Ve her biri muazzam güçlere sahipti. Broly hariç. Bir de Kuromaku. Spade de öyle, şimdi düşündüm de. Diğerlerinin aksine aslında sadece birinin gücü vardı. Yenilmez Varu'nun. Kendine ait büyük bir krallığı vardı. Adına da Varuland dedi. Ama diğerlerinden daha havalıydı. Herkes orayı arzuluyordu.
Sırf sen tuvaleti işgal ediyorsun diye.
Aynen öyle. İşte bu şekilde sınırsız bir güce sahip oldum.
Söylesene, neden banyoyu ona vermiştik?
Komik olur diye düşündük. Ama normalde bu bir cezaydı.
Bakın kim şimdi gülüyor. Asıl cezalandırılan kim?
Yok artık! Ne yaptın lan sen?
Aklımıza dahiyane bir fikir geldi.
Ha?
Yine mi?
Biz apartmanı bölüştük.
Benim dairemi mi?
Senin odana dokunmadık tabii.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evime ne yaptınız lan siz?
At gözlüklerinden kurtul ki görünen köy kılavuz istemesin Kardo.
Hayır sana değil, koltuğa ne oldu? Kormaku neden hiçbir şey demiyor? Boş ver, ben hallederim.
<laughs> Merhaba sinir küpü, içeri gel. Meyvelerimi tatmak ister misin?
Ey.
Hey!
Peki sen ne yapıyorsun?
Felix Krallığı'na karşı barikat kuruyorum.
Hı? <laughs>
Bu kadar dramatik olma. O tahtaları nereden buldun?
Broly ödünç verdi.
Ah, içeri gir. Sizin sorununuz ne böyle?
Fedya, Fedya bak sonunda bitirdim. Bak şimdi burası Güngören, burası Bağcılar, burası da Esenler.
Biliyor musun? Bu aslında biraz sevimli. O ne be, bir hamam böceği mi?
O buraların küçük bir sakini. Kekocik.
Aa!
Heh, bu kadar dramatik olma.
Ulan ülkem.
Yeter artık! Sizi çağırdım yardım edin diye. Ama siz tam tersini yapıyorsunuz.
Ah, peki sakinim. Dinleyin beni. Eğer evimi temizlemezseniz hepinizi gönderirim. Evet, hepinizi geri göndereceğim Kartlar alemine.
Ha, kaybol.
Ben marketten dönene kadar vaktiniz var.
Ama marketten yeni döndün.
Böcekler için sprey alacağım.
Sizden söz ediyor. Üzülmene gerek yoktu.
Evet.
Endişelenme. Zaten hamam böcekleri 6 aydan fazla yaşamaz.
Ne? Waru!
Ah, saçmalamayı kesin, fazla vaktimiz yok.
Vakit nakittir dostlar. En iyi şekilde değerler.
Atasözleri de buna dahil Dante. Yapacağınız şeyleri aranızda paylaşın. Biz de Broly ile, çünkü bu karmaşayla hiçbir alakamız yok, Fedor'un odasını toplayacağız.
<sighs> Pekala, hadi başlayalım.
Ha?
Spade, balkonu temizler misin?
Yok.
Yaptığın duvarı yıkar mısın?
Yok.
Yapamıyor musun? Yapmıyor musun?
Yok.
Sen şişko bir antilopsun.
Fyodor bizi zorluyor ve manipüle ediyor.
Sen de geçenleri ona bıçak çekmemiş miydin?
Bu farklı. Ben emir alacağıma pislik içinde yaşamayı tercih ederim.
Anlaşıldı.
Az önce çöpü çıkardım.
Aha! Feeder'a itaat ettin.
Kendi çamaşırlarını yıkamayacak mısın?
Temizlik imanın yarısıdır. Ruhani temizlik.
Dante, çoraplar da temiz olabilir biliyorsun.
Hı? Romeo, burada hala boş yer var ama.
Yok öyle bir şey, kıyafetlerle battaniyeleri karıştıramazsın.
Neden ki? Karışık programda yıkarım.
Felix bu şekilde çalıştırılamaz.
Peki alt tarafı biraz zaman kazanalım istemiştim.
<laughs> İyi bok yedin.
Yapma ya. Makineyi bozdum.
Tencere dibinde.
Aklımı kaçırıyorum. Hı?
Onları kendi başlarına bırakmak sence doğru bir hareket miydi?
Hayır, endişelenme. Daha kötüsü olamaz. Oh, şu rezilliğe bak. Sonuçta evi yeryüzünden silecek halleri yok ya, değil mi?
Hmm.
Muhtemelen halüsinasyon. Belki de değildir.
Özgürüm. Ah! Geçilemez bir duvar.
Bekle bir dakika.
Bir şey bana dokundu.
Ne alırsan al yine gel.
Ne?
Ne? Bu baloncuklar da nereden çıktı?
Söyleyeyim. Waru deterjanı Hacı Şakir'le değiştirmiş.
<laughs> Görün şimdi. İtaat edin. Büyük Yeşil Krallığımın soyu başladı.
Bu beyaz.
Hayır, bu yeşil.
Ama baloncuklar beyaz.
Ha? Harbiden ya.
Ne yapmamızı öneriyorsun? Köpükleri temizleyecek vaktimiz yok.
Bardağın dolu tarafından bakalım. En azından daire artık temiz gibi.
Baloncuklardan yeni kıyafetler yapabiliriz.
Ay Romeo.
Ne? Sadece bir öneriydi.
Kartlar alemine geri gönderileceğiz.
Dolu tarafı dedim.
Ama dolu tarafından bakıyorum. Orası güvenli.
Hayır!
Osuruk şovu. Aa!
Başkalarının özgürlüğünü kabul edebilmek için önce kendin özgür olmalısın.
Dairende yine gürültü var.
<laughs> Bu geçici bir durum. <laughs> Bir arkadaşım bende kalıyor da.
Arkadaşının 16 bacağı mı var?
<laughs>
Peki daireden gelen sabun köpüğüne ne olacak? Koridor köpük içinde.
Un momento. Ha? Aa. Etraftaki tüm boya gitmiş. Ve kanepe de temiz. Tavan lambasının tozu bile alınmış. Spade'in duvarı aynı gibi duruyor ama... Neyse ne. Ah, beni yanılttınız gerçekten. Hadi, akşam yemeği yiyelim. Ben bir ellerimi yıkayayım. <laughs> Tamam mı?
Has.
Ne oldu?
Çamaşır makinesini kapatmadık.
Ne dedin sen? Ciddi misiniz siz?
Sakin olun, ben de bu iş.
Şaşkına dönen bu kalemun gökkuşağına karışmış.
O gülüyor mu?
Bu bir histerik kriz.
Ambulans çağırın.
<laughs> Aptalsınız. <laughs> Gerçekten de.
Sence nasıldı?
Benim de sizden farkım yok. Hadi gidip şu köpüğü temizleyelim. Birlikte. Peki. Afiyet, afiyet, her neyse işte Spade, Romeo, Broly, Waru, Felix, Dante, Kuromaku, Gabriel nerede?
Yo, daha önce yapıldı. Çok renkli şeylere katıldım ben. Beyaz şov mesela.
Dairedeki tüm ikizlerin arasında en nazik olanı sensin.
Ama o tek renk çünkü.
Yardım ettiğin için sağ ol.
Neyse olsun yani.
Yani Fedya hangi dairenin temizlenmesi gerektiğini söylemedi ki.
Konuşuluyor.
Kanalı değişti.
Şimdi onu biz de işte bir şekilde.
En sevdiğim televizyon programı başlamaca.
Yani gene çok kontrol.
Dinleyiciler de 5 parçaya bölünmüş.
Aa, siz beni tanırsınız Tayyip Bey, ben bölücü değilim, ben gazeteciyim. Ben sadece fikirlerimi açıkladım ya.
Açıklamasaydık.
Sekizi bir yerde şarkıdır onları tutan. Hala biraz zaman var her birimiz için. Sözümüz bir, zihnimiz bir, beraberiz. Çok gene de gezegen paylaşmak için. Nefes al varana dek bir yol bulalım biz. Her şey yoluna girsin ve o parçalansa da hala sağlam.